Efendim. İyidir, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Akşama mı? Valla yap bir şeyler. Fark etmez bana. Kafana göre takıl. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Efendim. İyidir. Çalışıyorum, işteyim. Yemek mi? Ya benim için fark etmez. Ya taştan yumuşak olsun. Ben hepsini yerim. Aynen. Fark etmez. Kafana göre. Tamam, hadi hadi görüşürüz. Alo. Efendim. Ya kızım, fark etmez benim için Allah aşkına. 20 kere aradım, bir yemek yapmak bu kadar zor mu ya? İki kap yemek çıkaracaksın hepsi. Taştan yumuşak olsun, hepsini yerim ben, fark etmez. Aynen. Tamam, hadi görüşürüz. Alo. Efendim. Yemek mi? Ya Allah aşkına bir yemek için ya bu kadar aranır mı ya? Ya ne fark eder, yap bir şeyler dedim ya, taştan yumuşak olsun. Sen illa bir yemek ismi mi istiyorsun? Haşgenar yap, haşgenar. Haşgenar mı ne? Sözlüğe bak, orada bulursun. Aynen. Tamam. Hadi bak sen bak, sözlüğe bak, hadi görüşürüz. Alo. Baktın mı sözlüğe? Bulamadın mı? Yok mu sözlükte? <laughs> Haşgenar ne biliyor musun? Haşlanmış gergedan boynuzu. Aynen, onu yap da onu yiyelim. Hah, hadi hadi görüşürüz.